Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Üçgende alan geliştirici test 1'i çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. ABC dik üçgeninde arkadaşlar AB uzunluğu 12 santim, BH uzunluğu 8 santim, HC uzunluğu 6 santim, TH uzunluğu 4 santim olmak üzere boyalı bölgenin alanı nedir? Şimdi burada tersten gideceğiz arkadaşlar. Tüm alanı bulacağız. Tüm alan AB uzunluğu dik uzunluk yani yüksekliğimiz. Yükseklik çarpı BC uzunluğu taban uzunluğumuz olduğundan dolayı 12 çarpı 14 bölü 2. Şunları sadeleştirirsek burası 7 olur. 12 çarpı 7 84. Tüm alandan istenmeyen alanı çıkartacağız. Şimdi şuradaki şeklimizi bir dikdörtgen bir de üçgene taşırsak arkadaşlar. Şurası 8, şurası 4 santim olacak. Şuraya da 8 santim kalacak. Şimdi şuradaki dikdörtgen alanı kısa kenar çarpı uzun kenardan 8 kere 4'ten 32 birim alanı sahip. Şuradaki dik üçgenimizin alanı ise 8 çarpı 8 bölü 2. Sadeleştirirsek burası da 32'ye eşit. O zaman 84'ten biz istenmeyen alan yani 32 artı 32 64'ü çıkartacağız. 84 eksi 64'ten aradığımız doğru cevap 20 olarak bulunur. Doğru yanıtımız Adana. ABC üçgeninde AD 3, DC 5, DB uzunluğu 6, BC uzunluğu 7 santim olduğuna göre ADC üçgensel bölgesinin alanı nedir? Şimdi şunu yapacağız. AD uzunluğu 3 santim, DB uzunluğu 6 santim. Şimdi şu üçgenle şuradaki üçgen yükseklikleri ortak olan üçgenler olduğundan dolayı alanları kenar uzunluklarıyla doğru orantılı. 3 birim kenar uzunluğuna alan olarak S dersek 6 birimlik üçgenin alanı 2S'ye eşit olacaktır. Şimdi biz 3 kenarı bilinen şu DBC üçgeninin arkadaşlar alanını bulacağız. 3 kenar uzunluğu biliniyorsa bunun alanı şöyle bulunacak. Öncelikle bu 3 kenar uzunluğunu toplayacağız arkadaşlar ve bunu 2U'ya eşitleyeceğiz. Bunları da toplarsak burası 18 olur. 18 2U'ya eşit. 2 ile sadeleştirdiğimiz zaman U dediğimiz değer 9. Şimdi bunu şu şekilde kullanacağız. Karekök içerisinde bu U sayısıyla tek tek U'dan kenar uzunluklarını çıkartıp çarpacağız. Yani 9 eksi 7 çarpı 9 eksi 5 çarpı 9 eksi 6 diyeceğiz.
Şimdi bu çarpma işlemini yaparsak burası 9 çarpı 2 çarpı 4 çarpı 3 şeklinde olacak. Şimdi dışarıya çıkan sayılar arkadaşlar 9 ile 4 olduğundan dolayı 9, 3, 4, 2 diye çıkacak. Yani burası 6 kök 6'ya eşit. O zaman 2S'lik alan 6 kök 6 ise S dediğimiz alan 3 kök 6'ya eşittir. Doğru cevabımız Bursa seçeneği. Üçüncü sorumuz. AE uzunluğu 8, EB uzunluğu 10, BC uzunluğu 2 santim. Boyalı üçgensel bölgenin alanı ile boyalı dörtgensel bölgenin alanları birbirine eşit olduğuna göre CD uzunluğu kaç santimdir? Şimdi şu alana S1 diyelim. Şu alanda S1 olacaktır. Bu alanlar eşit. Şuradaki alanımıza S2 dersek bizden istenilen CD uzunluğu, buraya da X diyelim. Şimdi normalde şuradaki maviyle boyadığım üçgenin alanı, yani S1 ile S2 alanı diyeceğiz buraya. Yüksekliğimiz buranın 12'ye eşit. Çarpı taban uzunluğu x bölü 2. Düzenlersek burası 6x'e eşit. Bir de şimdi şuradaki yeşille çizdiğim üçgende 90 derecenin karşısı 10 santim, dik kenarlardan birisi de 8 olduğuna göre şuradaki uzunluğumuz 6 santim olacak. Yine bu yeşil bölgenin alanı yani S1 artı S2 eşit olacak 8 çarpı 6 bölü 2. Sadeleştirirsek burası da 24'e eşit. S1 S2 ikisi de birbirine eşit olduğundan dolayı demek ki 6x'in değeri 24'e eşit olacak. X de buradan 4 olarak bulunur. Doğru cevabımız Ceyhan. Dördüncü sorumuz ABC üçgeninde AB uzunluğumuz 8, DC uzunluğumuz 5, HC uzunluğumuz 4 santim, BH uzunluğu kaça eşittir? Şimdi şuradaki uzunluğumuz arkadaşlar 3, 4, 5 üçgeninden 3 santim olacak. Şimdi burada şundan faydalanacağız. Aslında 3'ü bulmamıza da gerek yok arkadaşlar. Şimdi şurası 8. Şu D ile C arasındaki aslında taban uzunluğu 8 olan şuradaki üçgenin alanı 8 çarpı 5 bölü 2'ye eşit. Aynı zamanda bu alan şu şekilde de bulunabilir. Şu uzunluğa x dersek, bir de B ile C'yi taban kabul edersek, yüksekliği 3 kabul edersek, burası da x artı 4 çarpı 3 bölü 2 olacaktır. Bunlar birbirine eşit. 8 kere 5 40 eşit olacak 3x artı 12 değerine. 40'tan 12 çıkarsak 28 eşittir 3x. Her tarafı 3'e sadeleştirirsek aradığımız x değerimiz 28 bölü 3 olarak bulunur. Doğru yanıtımız Edirne.
ABC üçgeninde CE açıortay, ED uzunluğuyla DC uzunluğu birbirine eşit. AC uzunluğu 10 cm, BC uzunluğu 12 cm. ABC üçgensel bölgesinin alanı EBD üçgensel bölgesinin alanının kaç katıdır? Yani büyük üçgenin alanı içerideki şu küçük üçgenin alanının kaç katı olduğu soruluyor. Şimdi açıortayda arkadaşlar dikkat ederseniz 12'ye 10 diye burası parçalanmış. O yüzden şurası 10 M'lik bir uzunluk oldu. 12 M'lik diyelim. Yanlış yaptık arkadaşlar. Şurası 12'nin 10'a oranı, yani şurası 12M dersek burası da 10 M'lik bir kenar uzunluğuna sahip olacak. Oranları birbirine eşit olacaktır. Şimdi burada da şunu yapacağız. Şimdi biz şuradaki üçgenle şu üçgen aynı yüksekliğe ait olduğundan dolayı alanları kenar uzunluklarıyla doğru orantılı. 10 M'lik kenar uzunluğuna ben 10 S'lik alan dersem bu EBC üçgeninin alanı toplamda 12S'ye eşit olacak. Ama şuradaki uzunluklarımız birbirine eşit olduğundan dolayı şu alanların her biri eşit olduğundan buraya 6S, buraya da 6S'lik alan diyebiliriz. O zaman ABC üçgeninin tüm alanı normalde 10, 12 doğrudan 22S'lik alana eşittir. Bu EBD üçgeninin alanının bunu da 6S ile ifade edersek, sadeleştirirsek 11 bölü 3 katına eşit. Doğru yanıtımız Bursa. Son sorumuz arkadaşlar. ABC üçgeni şeklindeki kartonun ACD parçası AD boyunca katlandığından C köşesi AB doğrusu üzerindeki T noktasına gelmektedir. Buna göre ADC üçgensel bölgesinin alanı BDT üçgensel bölgesinin alanının kaç katıdır? Şimdi biz AD doğrusu boyunca katlandığında arkadaşlar şuradaki bir nokta olsun. Bu noktaya T diyelim. Şimdi katlandığında aynı üçgen oluştuğundan dolayı bu alanlar birbirine eşit olacaktır. Ve eşit uzunluklara sahip üçgenler oluşturacaktır. O yüzden şuradaki uzunluğumuz 8 olacaktır. Şuraya da 2 santimlik bir uzunluk kalacak. Aynı zamanda şununla arkadaşlar şu uzunluk birbirine eşit. Alanları da birbirine eşit olduğundan dolayı öncelikle şöyle yapalım. Şimdi şu üçgenle şu üçgenin yükseklikleri ortak olduğundan alanları kenar uzunluklarıyla doğru orantılı.
2 birimlik kenar uzunluğuna 2S'lik alan düşerse 8 birimlik kenar uzunluğuna 8S'lik alan düşecektir. Aynı zamanda katlama işlemi yaptığımızdan aynı üçgen oluşacağından dolayı şuradaki alan da 8S'lik alana eşittir. Şimdi bizden ADC üçgensel bölgenin alanı, yani 8S'lik alanın yeni oluşan şuradaki üçgenin alanına oranı isteniyor. Kaç katı olduğu soruluyor. Bunları sadeleştirirsek bunun cevabı da 4 çıkacaktır. Doğru yanıtımız Bursa. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.